Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ha? Anne, bak! Pencerelerine kocaman bir bayrak asmışlar.
Evet.
Anne, bak orada da var.
Evet, birçok ev bayrakla süslenmiş.
Anne, neden böyle bayrak asmış herkes?
Bugün Büyük Taarruz'un yıl dönümü. Ondan her yer böyle bayraklarla süslenmiş.
Büyük taarruz mu? O da ne?
Eskiden, çok eskiden askerlerimiz ülkemizi savunmak için bir araya gelmişler. Sonra da büyük bir zafer kazanmışlar. İşte askerlerimizin bu büyük mücadelesini Büyük Taarruz diyoruz.
Hı? Hmm. Ha? Ha? Ha. Şahmat.
Nasıl yani?
Kaçacak yerin yok Ayşe. Şahmat oldun. <laughs>
Ama nasıl oldu? Benim daha fazla taşım vardı. Bir anda yenildim.
Kerem, sen böyle satranç oynamayı nereden öğrendin?
Dayımdan öğrendim. Bu taktikler büyük taarruzda kullanılmış.
Büyük taarruz mu? Annem sabah bahsetmişti. Büyük taarruz.
Evet, benim dayım Kütahya'da Dumlupınar'da askerlik yapıyor.
Evet, geçen gün söylemiştin. Dayım askere gidiyor demiştin.
İşte hafta sonu dayımı ziyarete gittik. Bana o anlattı.
Dayın nereden öğrenmiş peki?
Askerde öğrenmiş. Dayımın askerlik yaptığı yerde Dumlupınar'da çok eskiden bir savaş olmuş.
Sonra ne olmuş peki?
Askerlerimiz aynı bu satranç oyunundaki gibi çok zekice taktiklerle savaşı kazanmışlar.
Kerem, bize de gösterir misin o taktikleri? Evet Kerem, ben de öğrenmek istiyorum.
Ben de.
Hı? Hmm. Hmm. Bakın mesela bu taşların arasını açma taktiği. İşte böyle taşları uzaklaştırıyoruz.
Böylece kale ve fili rahat hareket ettirerek oyunda üstünlük sağlıyoruz.
Ama bunu belli etmeden yapmalısın. Aynı Atatürk gibi.
Dumlupınar'da böyle mi yapmışlar?
Evet, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk de taktiğini gizli yapmak zorundaymış. Maç izlemeye gitmiş, maç izliyor gibi yapmış ama gizlice ordu komutanlarıyla görüşmüş. Kimse anlamamış.
Kimsenin aklına gelmez tabii. Çok zekice bir taktik.
Oho, daha bu ne ki? Dayım neler anlattı. Şimdilik bu kadarı yeter.
Başka neler anlattı Kerem? Çok merak ettim ben. Ben de.
Tamam o zaman anlatmaya devam ediyorum. Türk ordusu çifte saldırı yapmış. Rakip iki tehdide birden karşılık veremezse ne olur?
Taş kaybetmeye başlar.
Ha? Senin satrançta yaptığın gibi.
Aynen öyle. Büyük taarruz taktiğini yaptım. <laughs>
Minik tırtıllarım, bugün okula gelirken dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Ha, limonun maması bitmişti.
Bu değil.
Hava çok güzeldi öğretmenim.
Havayla ilgili değil merak ettiğim şey. Düşünün bakalım. Diğer günlerden farklı bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir.
Bayraklar. Evet, her yerde bayrak vardı.
Tabii, ben de gördüm bayrakları.
Bu bayraklar neden asıldı biliyor musunuz?
Bugün önemli bir gün olduğu için.
Evet, bugün milletimizin kararlı mücadelesinin zaferle sonuçlanmasını sağlayan Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü. Ben de Kerem gibi daha önce Kütahya'yı, Dumlupınar'ı gezmiştim.
Aa, siz de müzelere gittiniz mi öğretmenim?
Gittim tabii. Hepsini gördüm. Hatta o zaman gidip gördüğüm yerleri videoya alıp bir hatıra filmi hazırlamıştım.
Ben de görmeyi çok isterdim.
Siz Dumlupınar hakkında konuşunca o videoyu buldum.
Biz de izleyebilir miyiz?
Elbette. Hadi tiyatro salonuna geçelim.
Tiyatro salonuna.
Dumlupınar'ı göreceğiz.
Koşun!
Koşun.
Ülkem, vatanım, güzel Türkiye'm, sensin benim neşem, sensin ailem. Ülkem, vatanım, güzel Türkiye'm, sensin benim gündüzüm, sensin gecem. Denizin toprağın, ırmağın taşın, şanlı zaferlerle dolu her yanın. Unutulmaz asla kahramanların, Kütahya Dumlupınar'ım. Kütahya Dumlupınar'ım.
Minik tırtıllarım, bugün özel bir gün. Özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı kutladığımız bir gün. Hadi şimdi hep birlikte Kütahya Dumlupınar'ı izleyelim. İşte güzel ülkemiz Türkiye'miz. Burası da Büyük Taarruz'un gerçekleştiği Kütahya ili. Ve Dumlupınar. Çok güzel bir ilçedir. Kırları, evleri, suları, okulları, parkları, çocukları.
Aa, Atatürk heykeli.
Evet minik tırtıllarım, bu anıt da Dumlupınar'da. Büyük taarruzu yöneten Gazi Mustafa Kemal'in anıtı. Burası da Dumlupınar Atatürk Evi. Bunlar da Mehmetçik anıtından çektiğim fotoğraflar. İşte bu da Atatürk'ün çizdiği taktik planı.
Bakın, taktikler.
Bakın, taktikler.
Çok değişik.
Çok değişik.
Oo. Öğretmenim, ben bir şey anlamadım.
Hemen sor Ayşe'cim, nedir anlamadığın?
Dumlupınar'a neden Dumlu diyoruz?
Evet, Dumlu ne demek ki?
Ayşe, bu hiç aklıma gelmemişti.
Ben de merak ettim şimdi.
Merak etmekte haklısınız minik tırtıllarım. Dumlu bildiğimiz bir kelime değil. Çünkü eski bir kelime. Eskiden dumlu kelimesi soğuk anlamına geliyormuş.
Soğuk Pınar.
Orada soğuk bir pınar olduğu için mi öyle demişler öğretmenim?
Aynen öyle Selim'cim. Çok soğuk akan bir su pınarı varmış. Bu sebeple Dumlupınar denmiş buraya.
Dumlu Pınar. Ne güzel bir isim.
Evet, minik tırtıllarım. Artık Dumlupınar'ı daha yakından tanıyorsunuz.
Öğretmenim, büyük taarruzda bizim gibi çocuklar da mücadele etmişler değil mi?
Aynen öyle Keremcim. Çocuklar cephedeki askerlere yardım etmek için ellerinden geleni yapmışlar.
Ne kadar kahraman çocuklarmış.
Evet Elif'cim, onlar da sizler gibi ailelerini, arkadaşlarını ve ülkelerini çok seviyorlarmış.
Bu ülke sevilmez mi öğretmenim? Her şeyi ama her şeyi çok güzel.
Ben de ülkemi çok seviyorum. Ben de.
Canım Türkiye'm.
Minik tırtıllarım, hadi şimdi bahçeye çıkalım. Öğrendiklerimizle ilgili şiirler yazalım, resimler çizelim. Ne istiyorsak onu yapalım.
<laughs> Ben gittim bile.
Bahçeye. Ben resim çizeceğim.
Koşun.
<laughs>
Ben de şiir yazacağım.
Tatlı çocuklarım benim.
Minik tırtıllarım, izlediğiniz filmden sonra büyük taarruzla ilgili neler çizip söyleyeceksiniz çok merak ediyorum.
Öğretmenim, ben yüz yıl önce ülkesini korumak için askerlere yardım eden çocukları çizdim.
Ah, çok güzel çizmişsin Ayşe'cim.
Bir de onlara hitaben şiir yazdım.
Hadi hemen oku.
Ey çocuklar, küçük elli, küçük adımlı çocuklar. Yüreğiniz ne büyükmüş. Dağlara, denizlere ulaşmış. Vatan için kocaman bir yürek olmuş.
Harika bir şiir Ayşe.
Ben de çok sevdim.
Ben de bir şiir yazdım öğretmenim.
Hemen oku o zaman Selim'cim.
Dedemin dedesi, ninemin ninesi. Çok isterdim sizleri görmeyi. Sarılıp ellerinizden öpmeyi. Bu vatan için teşekkür etmeyi.
Çok güzel bir şiir Selim.
Resmin de çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bu da benim resmim.
Ne çizdin böyle Kerem?
Ben de büyük zaferi kutlayan halkı çizdim.
Çok mutlu görünüyorlar. Evet Kerem, çok güzel çizmişsin.
Hı? <laughs> Teşekkürler.
Sen ne hazırladın Elif'ciğim?
Ben de şiir yazdım öğretmenim.
Okumak ister misin?
Evet. Soğuk akarsuları Kütahya'nın. Dumlupınar derler ona. Bir zafer yazıldı kıyılarında. Koşar çocuklar özgürce kırlarda.
Çok güzel olmuş Elif.
Benim akıllı minik tırtıllarım. Ne güzel şeyler yapmışsınız büyük taarruz için. Hepinizi tebrik ederim.
Bugün okul yine çok eğlenceli geçmiş galiba.
Evet anne, Büyük Taarruz hakkında bir sürü şey öğrendik.
Neler öğrendiniz? Çok merak ettim.
O zamanlar, çok eskiden yani, ülkemizi korumak için çok mücadele etmişler.
Doğru, çok büyük bir mücadele vermişler.
Aynı satranç oyunundaki gibi çok zekice taktikler yapmışlar.
Çok doğru. Aynı satranç oyunundaki gibi.
Evet, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk gizli taktikler planlamış. Şaşırtmacalar yapmış. Daha neler neler.
Ee, boşuna başkomutanlık da dememişler.
Anne, biliyor musun? Çocuklar da mücadeleye yardım etmiş.
Evet kızım. Çocuktan yaşlısına tüm ülke bir olmuş. Askerlerimize yardım etmiş.
Anne, sen hiç gidip gördün mü oraları? Kütahya'yı, Dumlupınar'ı.
Evet, çocukken gidip görmüştüm.
Ben de gidip görmeyi çok isterdim.
Neden olmasın? Belki bir gün seninle de gideriz.
Ha? <laughs> Harika. Bekle beni Dumlupınar. Geliyorum.